Herkese selam arkadaşlar, hoş geldiniz Hayati Daynez'in kanalına, like, abone. Evet arkadaşlar, Pet Simulator X oyununda Summer Event'inin son güncellemesi olan 3. bölge geldi arkadaşlar. Biz de 3. bölgeye bir bakalım dedik. Neler var neler yok. Hemen oyunumuza geçiyoruz arkadaşlar. Şimdi bakalım neler yapmış Preston abimiz. Preston abimiz kendini buraya koymuş. Limited Titanic Insight diyor. 12 gün galiba. 12 gün boyunca buradan diyor herhalde Titan vereceğim size diyor ama bize çıkar mı bilmiyorum. Deneyeceğiz. Deneyeceğiz arkadaşlar, deneyeceğiz. Biraz AFK bırakacağız bunu. Evet arkadaşlar, 3. bölüm neresiydi? Herhalde 3. bölüm 1, 2, 3. bölüm galiba bu taraf. Yok, burası Yanardağ ilk bölümdü. Şuraya 2, aha şu güneşli olan kısım burası 3. bölüm arkadaşlar. İkinci bölümün zaten çekimini yapmamıştık diye biliyorum. Aha, içine girdik. Kovanın içine girdik ya lan. Burada meyveler falanlar filanlar. Şurada chest'imiz var koca. Kocaman bir chest'imiz var. Şuradan gemiye binip Kıbrıs'a gidiyor. Yok, o kadar da değil. Değilmiş, o kadar da değilmiş. Şu an hiç petimiz o takılı olmadığı için buradan görünmüyor. Evet, böyle çiçekler, böcekler falanlar filanlar. Şuradaki para birimiyle aynı zaten buranın. Güzel bir adamız olmuş burası. Evet, burası böyle. Şimdi bu arada sizden gelen hediyelere de bir bakayım hemen. 76 tane giftimiz varmış. MRX Hüseyin Hakkı Hak Scuet YT. Şimdi bu arkadaş zaten ben baktım hep bu göndermiş. Şöyle aşağı doğru inelim. Scuet YT bir sürü göndermiş. Scuet YT. Elinde ne var ne yok. O 130'luk petler de göndermiş. Ne var ne yok. Event petler göndermiş. Bu ne? Ha. Komet bir şeyler. Scuet, Scuet. Ha, eksklusifleri de göndermiş. Honate 3.31B falan filan cart curt. 100 milyon, 200 milyon, 300 milyon hakkı hak. Squirrel Burak 5. Jacqueline dedesi. Cemeke cemeke cemeke. Hakkı hak hakkı hak hakkı hak. Honate honate honate. Gerisi de Squid YT. Evet. Hepsini aldık arkadaşlar. Teşekkür ederiz. Gönderen elleriniz dert görmesin arkadaşlar. Gönderen elleriniz dert görmesin. Evet arkadaşlar, buraya bir claw makinesi gelmiş. Claw! Evet, aşağı atıyoruz makineyi. Makineden şey yapıyoruz. Şu tokenlar var. Bu tokenlardan almamız lazım. Şu tokenları buradan şey yaparak kasabiliyoruz. Claw tokens alabiliyoruz buradan görevleri yaparak. Ondan sonra şuradaki günlük ödülleri alarak birkaç tane veriyor. Sonra daycare'a bir şeyler koyarak veriyor. Bakalım. Enroll diyelim daycare'a. Şunları yapıştıralım gitsin.
En fazla koyduğum pet kadar bana şey verecekmiş. Ne onun adı? Glove token verecekmiş. Ben maksimum 20 tane koyabiliyorum. 20 tane glove token'ımızı alacağız burası bittiği zaman. Evet. Ondan sonra şu günlük ödülleri alınca da veriyormuş. Bakayım. 29 artı 1. Bir tane verdi yani. 28'de bir tane 29 oldu. İşte VIP'seniz şuradakini de alınca veriyor falan filan işte. Evet arkadaşlar. Titan da oradan çıkıyor. Gördüğünüz gibi yumurtadan bize çıkmaz. Kesin çıkmaz. Şimdi videonun sonuna kadar şunlardan oynayacağız. Hadi bakalım. Hop yes. Bitene kadar bundan oynayacağız. Arkadaşlar bence bunun taktiği şu. Ben normalde gerçek hayatta bunları çok çıkartıyorum da bunda çıkar çıkmaz bilmiyorum. Yakın olan topları almamız lazım arkadaşlar. Yakın olan topları. Yani öyle çok beklemem ben. Bir tane boşa salladık zaten. Şurayı eğer bitirirsem arkadaşlar. Bak şurada 50x var. Gel bakayım makine sen. Hop. Makina. Beni çıldırtma makina. Ha, şöyle gidecek. Düz gidecek. En sona vurayım diyorum. Şöyle. Hop. En sonda pembe de var lan. Şurayı bir boşaltırsam o pembeyi alabilirim. Evet. Aldık 5x'i. Düşürme. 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 Düşürme dedim sana. Evet arkadaşlar. Şurayı boşaltacağız şimdi birazdan. Ha, şöyle düz gidecek. Hop. Biraz daha, biraz daha. Düzel. Hop. Yapıştır. Yapıştır. İki tane birden alırmış. Oradan bir tane aldık bakayım. Yakından alırsak eğer düşürmeyebilir. Anam içine atamadı ya. Ulan sen nasıl bir makinasın lan? Arkadaşım oynama sen. Oynama, oynama. Oynama sen. Oynama sen. Oynama sen. Bırakın arkadaşlar, ben bilerek şeye girdim ki, server'a girdim ki şunları ben alayım diye. Evet. Hop. Bir token'ımızı verdik şimdi. Hop. Şöyle düz gidelim. Şurada pembe var ya. Şu pembeyi yapıştırmaya çalışıyorum arkadaşlar. Biraz daha, biraz daha, biraz daha. Hop. Yapıştır. Neyse kırmızı da olur. Kırmızı da olur. Kırmızı da olur. Evet. Düşürecek ama. Bak yine düşürecek. Düşürme lan. Hı. Aferin sana. Kırmızı kaçlık? Kaç x? 1x ne ya? Legendary verdim. 1x ne ya? Kırmızı 1x'miş arkadaşım ya. Evet şimdi pembeye doğru gidiyoruz. Şöyle pembeye doğru gidiyoruz. O pembeyi almak çok zor. Onu oradan oynatmam lazım. Şöyle geldik en sona. Böyle böyle.
O tarafa gidiyor bu. Bu bu tarafa gidiyor. Bu bu tarafa geliyor. Hop. Yapıştır. O çok köşede arkadaşım. O çok köşede. Onu almıyor. O pembeyi alamıyoruz oradan. Onu oynatmam lazım bir yerden. Onu bir yerden oynatmam lazım arkadaşlar. Her neyse şöyle şuradan gelelim. Hemen yakında şuradan. Yeşiller kaç x low? Dur. Hop. Orada bir hediye bir şey geldi. Aha. Hediye kutusunda ne var acaba? Düşürmezse eğer göreceğiz. Paradır kesin. Heh. Oo. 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 194 milyon ne abi ya? Ben daha fazla bir şey bekliyordum. Evet. Şimdi şöyle gidelim. Şu sarıyı alalım arkadaşlar. Yapıştır. Aha, oradan başka bir şey aldık. Pet aldık herhalde. Arkadaşlar burayı biraz Allah be boşaltırsak eğer. Ya şu pembe çok saçma sapan bir yerde duruyor ya. O pembeye pembeye pembeye. O pembeye gideceğiz yine de gidemiyoruz. Bir dakika. Orada kırmızı var. O kırmızıyı alırsak belki pembemiz biraz oynar. Bakayım bir. Şöyle. Şöyle. Biraz daha. Biraz böyle. Hop. Kırmızı tut. Kırmızı şortli. Kırmızı şortliyi tutamadık. 1x'miş oradaki öte zaten. Aa! Allah düştük. Düştük lan. Hah, şöyle gidebiliyor muyuz buradan? Hah. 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 O 50x'i alamayız arkadaşlar. Bu son denemem. Euro 50x'i aldık aldık. Alamadık. Ki bence alamayız. Hop. Hayır, alamadık. Yine sürpriz kutusu geliyor arkadaşlar. <laughs> Yine sürpriz kutusu geliyor. Onu da tutmayı başarırsa. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bay bay.